Serip oturabilecekleri bir alan oluşturacağız. Tabii bu alanların hepsi kendi park alanımız değil, kamulaştırdığımız, ücretini verdiğimiz, vatandaştan satın aldığımız alanlar da var. Yani tamamı boşaltılmış park alanı değil burada. Bu alan üzerinde arkada gördüğünüz kadar tamamını bitirmeyi, Ramazan ayından sonra da açılışını yapmayı planlıyoruz. İsterseniz buradan fidanlığa geçelim. Oradan meydana, oradan... Hayır. Hepsi kendi bünyemizde. Dışarıdan mümkün olduğunca hepimiz de kendi bakımımızı, kendi onarımızı ve kendi parkımızı yapıyoruz. Burada gördüğünüz çamları biz ormandan aldık. Kahramanmaraş Göksun'dan ham madde olarak aldık. Daha sonra Mormaş'a gönderiyoruz. Mormaş işleyip çardak, bank, piknik masası haline getirdik. Aşağıda gördüğünüz yere inşallah montajını yapacağız. Bulunduğumuz alan üzerinde 28 bin tane saksılı ağacımız var bizim. Dükkanlar karşılıklı, yani buranın altında komple dükkanlar olacak. Osmanlı mimarisiyle üst katta sosyal tesisler, kütüphaneler, yöresel ürünlerin satacağı alanlar kuracaklar. Alt şu an inşaatın birinci bloğunun temeli atıldı. Çalışmamız bu şekilde.
Evet, gelin burada fotoğraf çekimlerimiz de oluyor. Gelin burada fotoğraf çekilebiliyorlar. Nikahlarımız burada isterlerse.
Gençlik Merkezimizde şu an 12 tane açık kursumuz var. Resim, diksiyon, işaret dili, ondan sonra gitar, piyano, keman, robotik kodlama, akıl zeka oyunları şu an açık ve öğrencilerimiz mevcut halde halk oyunları şu an ders veriyor.
Becerilerini geliştiriyorlar. Biz önce kodlamadan başladık, daha sonra da robotik sistemler kısmına geçtik. Ücretsiz bunlar da. Evet.
Hocam buradaki bütün faaliyetlerin hepsi tamamen ücretsiz.
Böyle güzel etkinlikler, sosyal tesisler yaptıkları için hepinizin huzurunda hanımefendiye ve eşlerine teşekkür etmek istiyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Şu yönden sınıf öğretmenim yani gençlerle, çocuklarla haşır neşir olduğumuz için onların kaybedilmesini istemiyoruz açıkçası eğitimci olarak. Devamında da bu gibi sosyal hizmetler yapılıp bu gibi hizmetlerde çocuklarımızı değerlendirmeleri, bir de donanımlı hale geliyorlar. Bakın inovasyon olsun, halk oyunları olsun, bunlar hepsi güzel şeyler. Bir ailenin yapamayacağı şeyler. Ben tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kendilerinden.
Yani bu tür merkezlerin, bu tür alanların çocukları sokaklardan alıp onları potansiyeline uygun bir şekilde, enerjilerini uygun bir alan içerisinde, meşru bir alan
Aynen. Aynen.
Akranlarıyla beraber, akranlarıyla beraber kaynaşarak.
içerisinde, tabii ki bir sınır farkı olmaksızın bir alan içerisinde tutmuş olmak bu çok kıymetli.
Kesinlikle.
Yıldız Hanım'a, Başkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
O ergenlik dönemleri falan.
Osman Güder Başkanımızın nezdinde yapılan çalışmaları yerinde inceledik bizler de STK olarak. Çok başarılı bulduk. Gençlere olan çalışmaları gerçekten takdire şayan bir çalışma. Neticesinde sosyal belediyecilik diyoruz. Gerçekten bu konuda katılıyorum Osman Başkanıma. Çalışmaları yerinde inceledik.
STK temsilcilerimizle Battalgazi Belediye'mizin yapmış olduğu hizmet alanlarını ve projeleri yerinde gezme imkanı bulduk. Çok güzel tesisler, sosyal tesislerimiz olsun, yapılan hizmetler, sosyal belediyecilik adına da birçok örneği görmüş olduk. Tabii bunlar bizleri heyecanlandırıyor. AK Parti belediyeciliğinin önemi, sosyal belediyecilik, biz bu yola memleket işi gönül işi diyerek çıktığımız bu yolda AK Parti belediyeciliğinin de imzalarını görüyor olmamız bizleri son derece memnun etti. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Daha önceden gördüğüm yerler de vardı. Tabii ki yeni yapılan projeleri gördük ve gerçekten devasa projeler olmuş. Sayın Osman Güder Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda Yıldız Güder hanımefendiye de bizi bugün STK'larla birlikte bu projeleri yerinde görmemizi sağlamalarına çok teşekkürlerimi sunarım. Doğa üzerine bir şeylerin yapılması Malatya'mız açısından çok olumlu gördüm ben. Çünkü her zaman doğayı bulamıyoruz. İnşaat alanlarının çoğalması doğayı öldürmemizi sağlıyor. Yani kıymetli başkanlarımıza gerçekten doğayı kullanarak bizlere böyle bir hizmet sundukları için şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Bugün Battalgazi Belediye Başkanımızın eşi Yıldız Hanım'la birlikte Battalgazi Belediye'mizin hizmete sunduğu ve hizmete sunacak olduğu sosyal tesislerini gezdik hep birlikte. Özellikle bizim dikkat etmemiz gereken şuydu: rampaları, asansörleri engelli arkadaşlarımıza uygun muydu? Özellikle onlara baktık ve hepsi de aşağı yukarı uygun bir halde. Engelli arkadaşlarımız rahatlıkla sosyal tesisleri gezebilirler, dolaşabilirler ve buralardan istifade edebilirler.
Sosyal tesislerin çoğunda vatandaşa da ücret alınmadığı gibi engelli arkadaşlarımıza da alınmıyor. Hepsi de ve çalışan arkadaşlar da bu arada gerçekten bizlerle özellikle de çok ilgili ve alakalı. Emeği geçen herkese çok ama çok teşekkür ediyoruz. Başta bugünü bize organize eden Yıldız Hanım'a ve bu hizmetleri bize sunan Osman Güder Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel hizmetlere imza atıyor. Burada değerli başkanımla beraber çalışmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz hamdolsun. Birlikte daha güzel işlere imza atma adına başkanımızla her daim Battalgazi'nin, Malatya'nın yararına olacak işlerde birlikte hareket etme imkanımız ve elimizden gelen destek ve gayreti, çabayı gösterip bu noktada başarılı olması için hem AK Parti'nin hem de belediyenin başarılı olabilmesi için bu bayrağı daha yukarıya taşıyabilme gayreti içerisindeyiz. Değerli arkadaşlar, Battalgazi büyük ilçeyle, yani büyük şehirle birlikte merkez ilçelerden biri oldu. 310 bin nüfusu var, 103 mahallesi var. Allah'a hamdolsun bu dönem 2019 en son yerel seçimlerde biz sizlerin destek ve gayretleriyle başkanımızla çıktığımız bu yolda vatandaşlarımızla %70.26 oranında büyük bir destek aldık. Bu desteğe layık olabilmek için başkanımız gece gündüz çalışıyor. Bizler de Sayın Cumhurbaşkanımızın bu iyilik hareketinin daha ileriye götürülme noktasında gayret ve çaba içerisinde oluyoruz. Tabii Battalgazi biraz daha eski yerleşkenin, insanların iç içe olduğu bölgeler olduğu için buralarda hizmet etme zorluğu çok belediyeler açısından. Bir yol açıyorsun, yüzlerce insanla muhatap oluyorsun. Bir ev yıkıyorsun, park bahçe için yüzlerce insanla muhatap oluyorsun. Ama Allah'a hamdolsun biz 40 yıldır bu bölgede kanayan bir yara olan kentsel dönüşümü Sayın Başkanımın dirayetleriyle, Sayın Milletvekillerimizin destekleriyle Şehit Feyzi'de başlatmış olduk. Bu Battalgazi için önemsediğim bir proje. Geldiğimiz günden beri Sayın Başkanımın bu bölgelerdeki gençlere verdiği önem noktasında belediyemize ait birçok binayı gençlik merkezine tahsis edip gençlerimizin yarınlarına hazırlanma noktasında çok şükür verdiğimiz sözü yerine getirdik. Allah'a hamdolsun bu 4 yıllık, 3,5 yıllık süreçte Sayın Başkanımız Battalgazi'ye çok güzel hizmetler yaptı. Bunun en önemsediğim konulardan biri Hanım Çiftliği'nde atıl durumda olan binayı gençlik merkezine dönüştürdü.
Orduzu'daki yine Orduzu Belediye binasını yeniden yapıp yine gençlerimizin, milletimizin, bu bölgedeki insanlarımızın istifadesine sundu. İnşallah bu güzel başarılarla birlikte tüm belediyelerimizle Malatya'da merkezde Büyükşehir, Yeşilyurt, Battalgazi belediyelerimizle birlikte hamdolsun çok güzel işlere imza atıyoruz ki en son Sayın Cumhurbaşkanımız da 3 belediyemiz ödül aldı 2 gün önce. Bundan dolayı da başkanımı tebrik ediyorum. Bu güzel programı tertipleyen değerli hanımefendiye, sizlere teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim etsin diyorum. Allah'a emanet olun.
Yani belediyeler çok önemli. Vatandaşa direkt dokunan, direkt teması olan, her gün yüz yüze olduğumuz, konuştuğumuz, muhabbet ettiğimiz birim belediye. İşte milletvekilini ilgilendiren bir sorun olur, belediye söylenir. Hoca hanım Muhammed İkbal Okulu'nda öğretmen, yönetici. Okulun bir sorunu olur, belediye aranır. Sağlık evinin, sağlık müdürlüğünün bir sorunu olur, belediye aranır. Çevreyle alakalı bir sorun olur, belediye aranır. Tarımla alakalı bir sorun olur, belediye aranır. Dolayısıyla vatandaşın her sorununa muhatap olarak görebildiği kurum belediye. O yüzden bizim belediye başkanları olarak, belediyedeki yöneticiler ve çalışanlar olarak bu hassasiyeti göz önüne alarak çalışmalarımızı bu şekilde yapmamız lazım. Bayanlara hitap edebileceğimiz mekanların çevre yolun altında olması lazım. Kadın kooperatifini kurduk. Biz istiyoruz ki kadın kooperatiflerimiz daha aktif olsunlar. Tüm bayanlara hitap etsinler. Tüm bayanlara ulaşma aracı olarak kooperatifleri kullansınlar. Ve biz özellikle ev hanımlarının böyle üretmiş olduğu ürünleri alalım, onların el hünerlerini geliştirelim, becerilerini arttıralım ve onları üretime katkıda bulunduralım. Aslında bunu söylerken şunu demiyorum, yani bunlar evlerinde atıl haldeler demiyorum. En büyük hizmet kendine, eşine, çocuklarına yapabileceğin hizmettir. Verebileceğin Nüanslardır, öğelerdir, objelerdir. Bunlar çok önemli. Özellikle kadın kooperatifini kurarken ben şunu hedeflemiştim. Ev hanımlarımız çocuklarından ayrılmasınlar. Evlerinde üretim yapsınlar. Yani bir yerde gelip üretim yapıp oraya gün boyu bağlı kalmaktan, evini, eşini, çocuğunu ihmal etmekten ziyade evinde üreterek böyle bir aslında bir organizasyonu gerçekleştirdiğimizde daha güzel, sağlıklı sonuçlar ortaya çıkmış olacak. Ve şu an Battalgazi Belediyesi olarak değerli arkadaşlar, hakikaten biz Battalgazi'nin çehresini değiştirdik. Yani şu yolun açılması, burada şu an 2000 TOKİ konutunun olması Orduzu'yu çok farklı bir hale getirdi. İnşallah 750 konutumuzu da orada yapacağız. İşte eski Malatya, hani ilçe oradan çıkınca orada bize sitem ettiler. Dediler ki siz burayı mahalleye dönüştürdünüz. Aslında bizim orayla alakalı çok güzel planlarımız var. Şu an çalışmaya başladık. Yani insanlar turistik olarak geldiklerinde örnek olarak işte Arslantepe'ye gelecekler. Arslantepe'den aşağı inecekler. İnşallah biz buradaki bu vahayı, bu güzelliği barajla birleştiriyoruz. Şu an imar uygulamamız bitme aşamasında. İnsanlar gelip bu derede şey alacaklar, nefes alacaklar. Eski Malatya'ya inecekler. Eski Malatya'da yeni tarihi bir çarşı oluşturuyoruz. Oradaki binaları yıktık. Yerel ürünlerin satıldığı bir yer. İşte Eski Malatya'yı bu şekilde ayağa kaldırdık, kaldırıyoruz. Diğer tarafta o tarihi eserler var. Hepsini restore ediyoruz. Battal Gazi'nin makamı var. Orayı çok önemsemiştim. Ama toplaştırma çalışmaları bitemediği için Battal Gazi'nin doğup büyüdüğü ev olarak kabul edilen yeri yapıp aslına uygun bir şekilde turizmin istifadesine sunmamız lazım. Ama bazı şeyler gecikmeli oluyor. İşte oradan şeye gideceksiniz. Bizim barajımız vardı, bizim denizimiz vardı ama hiç istifade etmiyorduk. Ve orayla inşallah şu an başlangıçta 150 bin metrekare oradaki güzellikler inşallah yarın ortaya çıktığında hakikaten insanların gideceği, gezebileceği mekan yer. Ve oradan çıkacaklar, işte Yeşilyurt'umuza gidecekler. Orada Beylerderesi. 250 dönümlük Şehit Fevzi Mahallemizin mahalle alanı var. Biz ne yaptık biliyor musunuz oradaki? Şu an 700 konut yapıyoruz.
Tüm Şehit Fevzi'ye o 100 dönümlük alan içerisine koyuyoruz. 150 dönüm yeşil alan, yeni yapılacak konut alanı, gençlik merkezleri, işte havuzların, sosyal tesislerin, aklınıza ne geliyorsa yapılabilecek bir alan açıyoruz. Hakikaten bu çok önemli. Emin olun, iddia ediyorum. Bundan sonra insanlar gelip Şehit Fevzi'de bak, önemsemediğimiz yere insanlar şu an rağbet ediyor. Genelde Malatya'yı böyle insanların tercih ettiği, ya ben bir yere yerleşmek istiyorum, nereye yerleşeyim? Battalgazi'ye yerleşeyim. Nereye yerleşeyim? Malatya'ya yerleşeyim. Bu amaçla, bu düşünceyle hakikaten çalışıyoruz.
Battalgazi biliyorsunuz Malatyalı olarak rivayet ediliyor. Bu çınarın da Battalgazi'nin çınarı olduğu söyleniyor. Rivayete göre Battalgazi hayvanlarını sulatmak için buraya getirilmiş. Elindeki çınar ağacını buraya bırakınca bu çınar ağacının yeşerdiği söyleniyor.